Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere makyaj yapacağım. Yani her zaman hep bunu söylüyorum, sonra düzeltiyorum. Hayır, kendime makyaj yapacağım diye. Bu makyaj bir günlük makyaj olacak, mat bir makyaj olacak. Aynı zamanda da Balm Jovi paletiyle yaptığım bir makyaj olacak. Benden günlük makyaj uygulaması isteyen arkadaşlar vardı ki günlük makyajı nasıl yaptığımı biliyorsunuz. Daha önce defalarca kez yaptım. Hatta bu konuda çok eleştiri de aldım. Bilgen hep aynı makyaj yapıyorsun vesaire diye. Lütfen arkadaşlar, içinizde böyle düşünenler varsa tam şu anda videoyu izlemeyi durdursunlar. Çünkü sonradan bıdı bıdı etmenin çok anlamı yok. Ee, videolarım üyelikleriniz kısmında çıktığında ben video yaptığımda durup dururken açılmıyor. Eliniz kolunuz bağlı izlemek zorundasınız gibi bir durum oluşmuyor. O yüzden söyleyecek iyi bir şeyiniz yoksa ya da yapıcı bir eleştiriniz yoksa e, sürekli aynı şeyleri yapıyorsun. Artık videolarını çok sıkıcı izlemeyi bırakıyorum tarzı bir şey. Yani buna cevap yazıp daha lütfen bırakma diye, diyecek değilim. Ya da bu tarz şeyler söylendi diye birdenbire yapmayı sevdiğim şeylerden vazgeçecek değilim. O yüzden bana biraz saçma geliyor. Neyse. Dudağımda da kıl var. Ee, dediğim gibi mat tonlarda bir makyaj yapacağım. Esra mat ma- makyaj, mat makyaj diye ölmüştü. Onun isteği için bir makyaj yapacağım. Balm Jovi ile makyaj yap diyen arkadaşlar vardı. Bu makyaj, bu paletle bu hafta iki tür makyaj yaptım bolca. <clears throat> Onlardan bir tanesini bir videoda görmüşsünüz hatta. Yapılmış halini değil ama yani makyajlı halini ve istek gelmişti. Onu da yapacağım ama önce bu günlük doğal mat makyajı yapacağım. Bu videoyu ikinci çekmeye çalışışım aslında sıfırdan başlayıp ten makyajımı da yapacaktım. Fakat kapı çaldı ve bir apartman görevlisi geldi falan filan. Video bölünmek zorunda kaldı. Bol bol da konuşmuştum. Artık o kısımları mecburen atlayacağız ve Allah'tan göz makyajımın falan içinde başlamadı. E, ten makyajım da başladı. Makyajım şu an fondöten var, kapatıcı var. Dudaklarımda azıcık e, Nivea'nın <clears throat> bu lip butter'ı var. Şimdi ten makyajının üstüne artık göz makyajını yapacağım. Üzgünüm. Pudralamamıştım kendimi. Pudramı süreyim. E, fondöten olarak Maybelline'in Fit Me'sini kullandım. Bitmek üzere olan bu fondöteni kazıdım hatta. E, kapatıcı olarak yüzümde ve göz altımda Rival de, düşürdüm. Rival de Loop'un bu kapatıcısını kullandım. Pudra olarak Maybelline'in Dream Matte pudrasını kullanacağım. E, Real Techniques pudra fırçamla. Fondötenimi de Beauty Blender süngerimle sürmüş idim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Okul bitirmeye çalışıyorum. Okula bundan sonra para vermeyecek olmanın sevinci içerisindeyim. Charlie yeni ve daha iyi bir iş buldu. Fakat çok yoğun ve çok garip saatlerde çalışıyor. E yine de daha iyi ödeyen bir iş bulmuş olmasının sevinci içerisindeyiz. Öyle.
Şimdilik her şey yolunda. Umarım sizlerin hayatında da her şey yolundadır. Aramıza her gün yeni izleyenler katılıyor. Çok çok mutlu oluyorum bundan. Bu video bana dair izlediğiniz ilk videoysa ve kanalıma üye olduysanız hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim takip ettiğiniz için ve desteğiniz için. Eski takipçilerimdenseniz öpüyorum bal yanaklarınızdan. Evet. Pudralama işlemini de yaptık. Bronzerum, bronzerumu, bronzerımı en son mu sürsem? Nanna nanna. Karar veremedim. Neyse şimdi süreyim. <clears throat> Bronzer olarak N Y C'nin Sunny isim, N Y C'nin Smooth Skin isimli bronzerının Sunny rengini kullanacağım. Canlı yayın isteyen arkadaşlar var. Canlı yayın, canlı yayın yapmıyorsun diyenler var. Hatta Samet çok istiyor. Samet'cim çok teşekkür ederim. Her yerde yazıyorsun, görüyorum da. Ama ne yazık ki yapamıyorum. Çünkü canlı yayın yapmaya hem şu an pek vaktim yok. Vaktim olduğu günlerde bilgisayar yok. Tabletten yapamıyorum. O yüzden biraz sıkıntılı oluyor. Ama inşallah yapacağım bir gün tekrar. Ee, göz makyajına geçerken sizi biraz yakınlaştıracağım ama yakınlaştırmadan önce Balm Jovi paleti kullanacağım. Bu paleti bu hafta boyunca deliler gibi severek kullandım. Buradaki mat renklerle bir adet günlük makyaj yapacağız. Şöyle yaklaşayım. Çok deliler gibi yaklaşmadan. Bu arada küpelere <laughs> baktığını düşünüyorsunuz. Biraz koca karı küpesi gibi bence. Göz makyajında üç tane renk kullanacağım bugün. Ee, bu palete sahipseniz benimle beraber yapmayı deneyebilirsiniz. Şayet palet elinizde yoksa çok bulunmaz renkler değil göstereceğim üç renginde hiçbir tanesi. Başka paletlerden ya da başka farlardan yararlanabilirsiniz. Baz renk olarak e, bu paletteki Adagio isimli şu mat krem rengini kullanacağım. Burnum da kaşındı. Fondöten sürünce hep olan, hep olduğu gibi şöyle bir fırça ile Adagio'yu alıp tüm göz kapağıma sürüyorum. Benim göz kapaklarım koyu. O yüzden bu tarz renklerle tüm göz kapağımın rengini tek renk yapmayı ve cilt tonuma yakınlaştırmayı seviyorum.
Bu dediğim gibi videonun süresi uzun olacak muhtemelen. Çünkü benim bütün, bütün videolarım uzun. Ama uygulamakta aslında <clears throat> çok da zahmetli olmayan bir makyaj. Göreceksiniz zaten. Daha sonra e, şuradaki hemen onun altındaki Allegro isimli şu rengi alıyorum. Urban Decay fırçamla. Ve gözümün şu bölgesine sürüyorum. Dağıtıyorum. Yani gölge yapıyorum bununla. Bu tarz renklerde bence farı çok yoğun bir şekilde alıp da sonradan fazla, yani çok fazla sürüp de sonradan o fazlalıkla ne yapacağınızı bilememektense azar azar alıp uygulamakta, kat kat uygulamakta fayda var. İstediğiniz rengi ya da görüntüyü elde edene kadar. Çünkü fazladan sürülmüş bir farı o makyajdan çıkarmak zorken azar azar sürüp eklemek her zaman daha kolay bence. Benim şu an yaptığımda o. Şu şekilde gölgelememi yaptım. Daha sonra şöyle hep kullandığım Essence'ın kalem uçlu fırçasını alıp yine aynı sıradaki en alttaki Presto isimli renge geliyorum ve bunu alıyorum. <clears throat> Kirpik dibimden başlayarak dış taraftan şöyle ufacık bir V çiziyorum. Beni uzun zamandır takip edenler ya da yaptığım diğer makyaj videolarını izleyenler bilirler. Normalde yaptığım tarzdan çok farklı değil bu. Çünkü benim için günlük kolay bir makyaj bu şekilde oluyor. Evet, üç renk kullanıyorum ya da değişik değişik fırçalar kullanıyorum ama gördüğünüz gibi teknik olarak makyajı uygulamakta bir zorluk yok. <clears throat> Sonra yine şöyle üzerine aslında ben bunu far almadım. <laughs> Daha önceki uygulamalardan kalan far. Üçünü de şu şekilde bunu dağıtıyorum. Makyaj, makyaj tabii. Maksat çok sert geçişler olmasın. Far kalıp, kalıp halinde tek bir yerde durmasın. Daha gölgeli, daha yumuşak, daha dumanlı bir görüntü oluşsun. Bu kadar. Sonra az önce en koyu rengi sürdüğüm şu fırçayı üzerine hiç far almadan alt kirpik dibimden geçiriyorum hafifçe.
Ki hafifçe renk versin diye. Bu kadar. Farlarla işim bitti. Daha sonra ben günlük makyajımda likit eyeliner kullanmayı çok seviyorum. Bu arada benden likit eyeliner uygulaması... Ay nasıl kaşındım. <laughs> İlgi isteyen arkadaşlar var. Yani bunun çok muhteşem bir tekniği yok. Ben el alışkanlığından ötürü o şekilde kullanıyorum. Yine de göstermemi istiyorsanız bir videoda gösterebilirim ama <clears throat> hani benim uydurduğum e, kolay eyeliner sürme tekniği falan gibi bir şey yok. Ve YouTube'da bunun yerli ve yabancı birçok benzeri video var. Çok fazla hani insanların daha önce yaptığı bir şey yapmak istemiyorum ama bana çok istek geliyor bu konuyla ilgili. Hani gene de ne olursa olsun yap diyorsanız yapabilirim. Likit eyeliner'ım e, Essence'ın eyeliner'ı sürüyorum. Siz isterseniz kalem eyeliner sürebilirsiniz. Ben kalemde likit de istemiyorum, daha yumuşak bir görüntü istiyorum diyorsanız incecik bir fırçayla az önce kullandığımız Presto'dan ya da herhangi siyah bir farı üst göz kirpik çizginizden geçebilirsiniz. Ben likit eyeliner'ı kullanmayı sevdiğim için ve sürmekle ilgili bir sorunum olmadığı için onu kullanacağım. Bu arada likit eyeliner sürüşümü çok beğenen arkadaşlar var içinizde. Çok teşekkür ediyorum. Ama sonuçta çok mükemmel sürüyorum ya da her sürdüğümde çok kusursuz oluyor değil. Yılların el alışkanlığı elbette var ama bazen benim de sürüp de hiçbir şeye benzetemediğim ya da gereğinden kalın, yamuk yaptığım ya da iki gözümü eşit yapamadığım oluyor. Ama bununla ilgili bir söyleyiş var zaten. İki gözün ikisi de ikiz değil. Bunlar iki kız kardeş. O yüzden de birebir aynı olmalarına gerek yok. Ben işime geldiği gibi yorumluyorum. Likit eyeliner'ımı <clears throat> sürdüm bu gözüme. Sırada bu gözüm var. Dakika bir gol bir. Şu tarafını daha kalın yaptım. Çok yakından fark edilebilen bir hata olacak muhtemelen ama sonuçta bir hata. Hani ben de öyle deli dehşet muhteşem uygulamıyorum eyeliner'ı. Evet. <clears throat> Eyeliner'ımı da sürdükten sonra Dilerseniz kalem, siyah kalem çekebilirsiniz içine. Çeksek mi? Günlük makyaj için biraz fazla ağır olabilir. Çekmeyeceğim siyah kalem. Ee, eyelinerımın kurumasını beklerken kaşlarımı dolduracağım. Bunun için <clears throat> Essence'ın kaş kalemini kullanıyorum. Bu da ufacık kaldı. Yakında bu da bitenlerden birisi olacak. Bitiriyorum yani ve bu kötü bir şey değil. Bayılıyorum ben ürün bitirmeye. Yani ürün bitirmek için yaptığım ekstra bir şey yok. Tutup da bu kalemi gereğinden fazla açmıyorum ya da o fondöteni, az önceki stick fondöteni tutup <laughs> oramı buramı sürmüyorum. Ama düzenli kullanıyorum ve bitiyorlar. Ve bu da beni mutlu ediyor çünkü sürekli alıp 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 kenarda durmalarından kullanmamalar, kullanmamaktansa kullanıp kullanıp bitirmeyi daha sağlıklı buluyorum kendi açımdan. Daha az suçlu hissettiğim için. Video kaydetmiyorsa kalpten gideceğim. Kaydediyormuş. Kaş kalemi sanırım kaşlarımı döküyor benim. Her seferinde kaleme yapışmış birkaç tane kaşım oluyor. İki senedir video yapıyorum. İki seneden fazladır. üç yüz küsür videom var. Sadece hala şu makyaj yaparken sizi kapatmamayı aynayla öğrenemedim. Bazı şeyler baki kalıyor. Gitmiyor işte insanda. Amatör ruhumun baki kalması gibi, makyaj zevkimin çok değişken olmaması gibi. Bazılarınız bunu seviyor, bazılarınız sevmiyor, sıkıcı buluyor. Tabii zorla değil. Ama izlemek isteyen başımın üstünde yeri var. İzlemek istemeyen de kendi tercihleri saygı duyuyorum. Evet, şu kaşım çok sorunlu. Nefret ediyorum. Özellikle şu günlerde çok şekli bozuk. Onunla ilgili bir şeyler yapmam lazım. Sonra kaşlarımın altına yine ee, nereye koymuşum ben onu? Şayet kalemi bulabilirsin. Heh. Şu fırçamla ilk kullandığımız renkten kaşlarımın altına sürüyorum. Daha aydınlık, daha kalkık bir görüntüleri olsun diye. Ve bence daha temiz de bir görüntü veriyor makyaja. Daha sonra yine aynı paletteki Disco Disco Solid Gold isimli şu highlighter'ı da yine aynı fırçayla alıyorum. Göz içime süreceğim. Bunlar tamamen opsiyonel, yapmak zorunda değilsiniz.
Sırada rimel var. Şayet çok düşük ya da düz uzayan, kırvık, kırvık, <laughs> kıvrık olmayan rimelleriniz varsa kirpiklerinizi kıvırmanızı tavsiye ediyorum. Böyle bir sorunuz yoksa direkt rimele geçebilirsiniz. Ben şu sıralar e, L'Oreal'in Double Extend rimelini kullanıyorum. Bir tarafı e, şöyle beyaz baz olan, bir tarafı da siyah olan rimel. Çok harika bir rimel değil fakat bunu almıştım. Bayılmadım. Tekrar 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 alacağım bir rimel de değil ama biliyorsunuz alıp da kenara atmadığımı ya da israf etmediğimi bunu kullanıp bitireceğim. Bir daha da almayacağım. Muhtemelen e, elimdeki rimeller bittikten sonra alacağım rimel Maybelline Rocket olacak. E, Maybelline Rocket kadar, hatta ondan biraz daha fazla beğendiğim rimel Benefit'in They Are Real oldu ama rimel çok sık biten olduğu bitmiş, biten bir şey olduğu için ona o kadar para vermek istemiyorum. O yüzden e, Maybelline Rocket'i alacağım. Kendime bir güzel bir bilgisayar almak istiyorum. Böyle e, YouTube videolarımı editleyebileceğim. Edit derken videoların içeriğini ya da tarzımı çok değiştirmeyi düşünmüyorum ama örneğin şu rimeli sürmeyi hızlandırabileceğim, ufak efektler koyabileceğim, biraz daha videolarımı şimdikinden birazcık daha böyle el değmiş yapabileceğim bir bilgisayarım olsun istiyorum. Hani sizin o sevdiğiniz, bende bulduğunuzu düşündüğüm amatör samimiyeti çok bozmadan birazcık daha, azıcık daha böyle emek vermek istiyorum. Video emek verilmiş gibi görünsün istiyorum. Ama bunun için güzel bir bilgisayar almam lazım. Güzel bir bilgisayarda altı yüz yedi yüz dolar demek. Önce bir okulum bitsin, birazcık para biriktireyim. Öyle bir şey yapabilirim. Çok şükür şu sıralar bazı şeyler yolunda gidiyor. İnşallah daha da iyi olacak. Charlie'yle aramızda çok şükür iyi. Tabii ki her çift gibi ufak kavgalarımız, şunumuz bulumuz oluyor ama çok şükür ciddi hiçbir sorunumuz yok. İnşallah hiç de olmaz. İnşallah hiçbirimizin olmaz. Hepimiz hep mutlu oluruz.
Evet. Hiç kurumalarını bile beklemeden rimelleri üst üste üst üste sürüyorum ki bu video sizi bayacak kadar uzun olmasın. Ama ben de kirpikte o dolgun görüntüyü sevdiğim için üst üste üst üste elli kat sürüyorum rimel. Evet arkadaşlar. Şu gözümün altındakileri azıcık dökülme oluyor rimelden. Bunu attım. Sonra hatta bu kadar yakınken onu da göstereyim. Yine aynı kapatıcı Mary Luminizer'la Luminizer'ı şöyle bir fırçayla alıyorum. Ay bunu allığın üstüne sürsem daha iyi olurdu. Neyse. Elmacık kemiklerimde gezdiriyorum. Hoş bir ışıltısı var. Daha sonra hayatımın allığı mı desem ya da hayatımın allıklarından biri diyeyim. Şu muhteşem Frat Boy isimli allığı yine Real Techniques allık fırçamla alıyorum. Sürüyorum. Çok elma mı oldum? Azıcık elma oldum. Ama olsun. Bol bol sürüyorum. Sonra ah aşığım. Bu paletteki Millie isimli şu pembeye gidiyor elim. Bir dudak fırçasıyla bunu da uyguluyorum. Daha önce de söylemiştim. Şu paletin içinde bir bronzer olsa tatilde orada burada al yanına çık paleti olurmuş. Muhteşem. Balm'dan tek bir ürün alacaksanız içinde hemen her şeyi bulunduran bu paleti almanızı tavsiye ederim. İndirime girdiğinde. Biraz uzaklaştırayım, siz de daha rahat görebilin. Resmen elma olmuş yanaklarım. Onların içerisine bakayım şimdi. Ben bu ruju inanılmaz seviyorum. İnanılmaz doğal ve çok hoş, çok sağlıklı bir görüntüsü var dudakta.
Balm'da acaba bunun gerçekten, gerçekten yani tek başına versiyonu var mı? Bir bilginiz var mı? Varsa almayı düşünebilirim. Evet arkadaşlar, son bir iki rötuş daha, dokunuş daha yapıp videomu bitireceğim. Benim bu paletle yaptığım günlük doğal makyajım bu şekilde. Bence bu şekilde demeden önce şu pudra fırçamla azıcık yanaklarımın üstünden geçeyim. O böyle elmalık gitsin, daha doğal bir görüntü olsun. Bence iş yerinde uygulayabileceğiniz bir makyaj. Resmi bir yere gidecekseniz çok abartılı olmasını istemiyorsanız makyajınızın ama daha e, bakımlı bir görüntünüz olmanızı istiyorsanız, olmasını istiyorsanız uygulayabileceğiniz bir makyaj. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi gözleri yapmakta bir zorluk yok. Üç renk. Ee, doğal tonlarda, mat tonlarda. O yüzden çok böyle buradayım diyen bir makyaj değil. Rujun rengi ne çok nude, ne ölü gibi duruyor, ne çok parlak, ne çok böyle suratınızın ortasında bir pembe. Bence her şeyiyle çok e, doğal, günlük bir makyaj. Ne düşünüyorsunuz? Videonun altına yazarsanız sevinirim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz, herhangi bir yorumunuz varsa lütfen yazmaktan, belirtmekten ya da sormaktan çekinmeyin. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklardan öptüm. Hoşça kalın. Şöyle yakından da göstereyim azıcık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.